أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقران ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كما اهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناس وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا صاحر كذاب اجعل الآلي اجعل الالهة الها واحدا ان هذا لشيء عج عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا أن واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق اانزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يَذُوقُ يذوقوا, يذوقوا عذابا ام عندهم خزائن رحمته أم عنده خزائن رحمتي رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاب وثمود وقوم لوط واصحاب الايكه اولئك الاحزاب ان كل الا كذب الرسول فحق عقاب وما ينظر هؤلاء الا صيحه واحده ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا من قطنا قبل يوم

732 kelime 3069 harften ibarettir. Fasılası ba, cim, dal, ra, sat, T, kaf, lam, mim ve nun harfleridir. Mekki surelerden olup Kamer suresinden sonra nazil olmuştur. Adını birinci ayetin ilk harfi olan sad harfinde almaktadır. Bismi adıyla Allah'ı Allah'ın adıyla Rahmani Rahman Rahimi Rahim Bismillahirrahmanirrahim Rahman Rahim Allah'ın adıyla Sad Sad Ve yemin ederim ki Vel Kur'ani Ve Kur'an'a yemin ederim ki Ziveren zikre Zikri öğüt Sad Öğüt veren Kur'an'a Yemin ederim ki Bel aksine ellezine keferu küfredenler fi içindedirler izzeti bir gurur ve şikak tefrika. Küfredenler aksine bir gurur ve tefrika içindedirler. Kem nice ehlekna helak ettin, ettik min kablihim onlardan önce min karnin nesilleri fena devu feryat ettiler. Ve la te artık değildi heyne zamanı menas kurtulma. Onlardan önce nice nesilleri helak ettik, feryat ettiler. Ve artık kurtulma zamanı değildi. Vacibu şaştılar enca'ehum gelmesine munzirun bir uyarıcının minhum kendilerine ve kale dediler ve dediler ona kafirler. Hâzâ bu sahirun bir sihirbazdır, kezzâb, yalancı, pek yalancı. Ve kendilerine bir uyarıcının gelmesine şaştılar. Ve kafirler, bu pek yalancı bir sihirbazdır dediler. Ecale aliheten Ecale yaptı aliheten ilahları mı yaptı ilahen tek ilah vahiden bir tek. İnne doğrusu hâdâ bu leşey'un bir şeydir ucab tuhaf. İlahları tek ilah mı yaptı? Doğrusu bu tuhaf bir şeydir. Muntaliqu ve yürüyün el mena'e ileri gelenler minhum onlardan enim şu bağlılıkta vasbiru direnin ale alihatikum tanrılarınıza ilahlarınıza karşı inne şüphesiz her budurle şeyun sizden yura istenen ve onlardan ileri gelenler yürüyün ilahlarınıza bağlılıkta direnin sizden istenen şüphesiz budur masemena işitmedik biherle bunu fil milleti dinde de ahireti son inne evet haza bu illa ancak ihtilak bir uydurmadır. Son dinde de bunu işitmedik. Evet bu ancak bir uydurmadır. Unzilu <laughs> indirildi mi aleyhi kendisine? Aleyhi ona zikre Kur'an min beynine aramızda belki bel bilakis belki Hum onlar fi içine düştüler şekkin şüphe min zikrin Kur'an'ın hakkında bel hayır lemma elbette yeduku henüz tatmadılar azabı azabımı. Kur'an aramızda dan ona Muhammed'e mi indirildi? Belki bunlar Kur'an'ın hakkında şüphe içine düştüler. Hayır elbette azabımı henüz tatmadılar. <laughs> em yoksa andehum onların yanında mıdır hazine hazineleri? Rahmeti rahmet Rabbike Rabbinin el aziz, aziz olan vahab, lütufkar. Yoksa aziz lütufkar olan Rabbinin rahmet hazineleri onların yanında mıdır? Em yahut lehum onların elinde midir mülkün hükümranlığı semavati göklerin vel arda yerin, ardi yerin. Vama beynehuma ikisi arasında bulunanların fel yertequ Öyleyse fel yertekû öyleyse yükselsinler fil esbabi yollarında. Yahut göklerin ve yerin ikisi arasında bulunanların hükümranlığı onların elinde midir? Öyleyse o yollarında yükselsinler. Cundun bir ordudur ma hünalike işte şurada mehzumun bozguna uğratılacaklardır minel ahzabi çeşitli gruplardan oluşmuş. Çeşitli gruplardan oluşmuş bir ordudur işte şurada bozguna uğratılacaklardır. Kezzebet yalanladılar. Kezzebet yalanladılar. Kablehum onlardan önce. Kavmu kavmi Nuh, Nuh kavmi ve Adun Ad ve Firavun ve da. Zu sahibi taat kazıklar sahibi. Onlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi kazıklar sahibi Firavun da yalanladılar. Firavun işkence yapmak istediği kimselerin ellerine ve ayaklarına dört tane kazık çaktığı ölünceye kadar öylece bıraktığı için kazıklı manasına gelen evtad diye isimlendirilmiştir. Bir görüşe göre de yeryüzünde kazıklar gibi sabit duran büyük ehram piramitler ve binaları olduğu için bu isim ona bu isim verilmiştir. Ve Semut Semud kavmi kavmun kavmi lutun lut kavmi ve halkı dal eyketi eyki halkı ulaike işte bunlar da ahzabu birleşen topluluklardır. Ve semut kavmi lut kavmi ve eyki halkı da işte bunlar da birleşen topluluklardır. İn evet kullun onların her biri illa kezzebe yalanladılar rusule gönderilen peygamberleri fa hakka hak oldu ikabe ekabi azabım evet onların her biri gönderilen peygamberleri yalanladılar da azabım hak oldu. Ve ma ve ma yanzuru ve beklemektedirler haula bunlar da illa ancak sayhaten korkunç bir ses vahideten bir ma olmayan leha bir an min fawaq gecikmesi ve bunlar da ancak bir an gecikmesi olmayan korkunç bir ses beklemektedirler. Ve dediler, Rabbena Rabbimiz acil ver lena bizim için, ettena payımızı, kable önce yevme gününden, el hisabe hesap gününden, ve Rabbimiz bizim payımızı hesap gününden önce ver dediler. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin Nebiyyil Ummiyyi, ve aleyhi ve ashabi ecma'in, ve ahiru da'vana elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.